Ve söz Erkan Yavaş'ta.
Evet, bende söz. Size bugün test yapıyoruz yine.
<laughs> Evet, bende söz. Test.
Hangi meşhur beyinle benzer özelliklere sahipsiniz?
Yaşa.
Vay.
Bunu bulacağız.
Tabii meşhur beyinler.
Acaba kim?
Acaba kim?
Tanımsız çıkmasın da testin sonucu.
Öyle bir şey mi var?
Niye olmasın canım? Her şey var testte.
Hii.
Eyvah.
Olsun.
Bugün işteki ilk günün olduğunuzu farz edelim.
Hı hı.
Nasıl hissederdiniz? Büyük bir etki yaratacağım. Yeni insanlarla tanışacağım için sabırsızlanıyorum. Ya oraya uygun değilsem?
Yeni insanlarla tanışacağım için sabırsızlanıyorum.
Yeni insanlar.
Hı hı. Hemen ikinci soruya geçiyorum.
Kızlar.
İşte o isimleri hatırlamacalar.
Bir partide yabancının biri seninle muhabbete giriyor. Tavrın nasıl olur?
Sıcak.
Bakalım var mı? Başımdan savmaya çalışırım. Kafa dengiyse muhabbete devam ederim. O an ne hissettiğime göre değişir.
Kafa dengiyse muhabbete devam ederim.
Ya aynen.
Kafa dengi değilse de yani kıramıyorum insanları, muhabbet ediyorum.
Tamam. Arkadaşlarınla tatil için aylar önceden plan yapmışsın ama arkadaşların son dakikada seni ekiyor. Tepkini merak ediyoruz. Bayce. Tek başına giderim. Arkadaşlarımın bu yaptığına inanmıyorum. Ben de gitmem.
<laughs> O ne, nasıl bir tepki ya?
Ay inanmıyorum.
İnanmıyorum.
Öyle bir tepki. Ben seçebilirsiniz, belli olmaz.
Evet. Olabilir, olabilir.
Ben giderim.
Ben de gitmem, yalnız takılmayı sevmem.
Başkalarıyla giderim.
Başkalarıyla giderim. Var mı öyle bir seçenek? Yok galiba. Tek giderim var.
Evet, yok.
Tek giderim.
Hı-hı.
Orada da başkalarını da çağırırım.
Tamam.
Ben gidip orada başkalarını bulurum.
Tamam.
Sonuçta gideriz yani, değil mi?
Piyango sana vursa yapacağın ilk şeyi öğrenelim.
Woohoo!
Öncelikle kendime göre bir liste yaparım. İşi derhal bırakıp tatile çıkarım. %50'sini bağışlarım.
Yani <laughs>
%50 çok. %50 çok.
Hı hı.
%50 biraz fazla, evet.
Bağışlayacağız tabii ki ama %50 çok.
Evet, evet.
Bir de ne kadar kazandık?
50 çok.
İşte piyango da ikramiye diyor. Piyango sana vurursa diyor.
50 bin lira da vurabilir.
Yani baba.
25 bin lirasını da bağışladım. Ne yapacağım? Araba bile alamıyorum 25 bin lirayla.
İyi, iyi vurdu diyelim.
Ha?
Liste yapılacağına göre bayağı bir vurmuş yani bir yandan.
İyi vurduysa
Ha.
Hı hı.
Liste yaparsın.
10 milyon dolar, 10 milyon liradan bahsediyoruz mesela.
Diyelim ki.
Hemen tatile çıkarım işi bırakıp.
Tamam. Siz Gizem Hanım.
Ben de liste var zaten. <laughs> Liste hazırda bekliyor.
<laughs> Listeyi önden hazırlamış. Tabii. Önce inanacaksın ki gerçek olsun. Hı.
Liste hazır.
İş arkadaşının patronla yasak bir ilişkisi varmış. Ona karşı
Aa, aa.
Uhu.
Evet, ona karşı nasıl bir tavır takınırsın?
İşte duydun.
Bunu yaparız.
Bakayım var mı?
Ayıplayıcı bir aa.
Sonra Bay J'ye gelir anlatırım. Sonra
Öyle miydi? Çok destekleyici geldi çünkü o aslında <laughs> kulağa.
Aa.
<laughs>
aa,
Oo gibi.
Böyle garip nidalar içeren bir şık yok.
Peki neler var Erkan Bey?
Hemen söyleyeyim. Onu bu işten vazgeçirmeye çalışırım.
Yapmam.
Durumu insan kaynaklarına bildiririm.
aa asla yapmam.
Hayatta yapmam.
Beni alakadar etmez.
Aynen. Beni alakadar etmez.
Beni alakadar etmez.
Tamam.
Ama herkese anlatırım.
<laughs> Ne pis bir adamsın.
Dedikodu.
Platonik olduğun kişi sana WhatsApp'tan yazmış. Hadi bakalım ne düşünüyorsun diyor test.
Ne kadar seksi olduğuna bakar. Var mı öyle bir seçenek?
Hemen bakalım. İşte bu diye bir nida var. Ne yazacağımı bilemem. Yalnız olduğundan emin olmak için sosyal medya hesaplarını stalklarım. Stalklamak, kurcalamak olarak bilinen.
O ne ya?
O mu sana platonik, sen mi ona platonik?
Platonik olduğun kişi diyor. Demek ki sen
Aa, okey,
Neydi?
ona.
platonik.
İşte bu.
Ne yazacağımı bilemem. Yalnız olduğundan emin olmak için sosyal medya hesaplarını stalklarım.
He.
Yani yalnız olmaktan kastı hayatında
Bir seçenek daha
İşte bu.
kimse olmaması.
vardı. İşte bu.
İşte bu tabii ki, ne olacak?
İşte bu. Çok çirkiniz.
Gerçekten
Çok
Evet,
öyleyiz ama yani bu.
çirkinsiniz.
ben evli, sen nişanlı.
Ve bir tane bile şıkka ayrı cevap vermediniz.
<laughs> A, ne yapalım,
Gerçek mi?
Yönlendirmiş olma.
beynimiz aynı çalışıyor demek.
Aha, demek ki.
<laughs>
İçinde ertesi gün beyin gücünü ikiye katlayan bir ilaç buldun.
Vay.
İçtiğinde, özür diliyorum yanlış okudum.
Hmm.
İçtiğiniz zaman ertesi gün beyin gücünüzü ikiye katlayan bir ilaç buldun.
Lucy'deki gibi.
En çok ne yapmak, ne keşfetmek isterdin diyor.
Hmm.
Çok büyük bir tıbbi buluş yapmak isterdim. Bu zekayla çok zengin olmak isterdim. Yaratıcı bir dahi olmak isterdim.
Çok zengin.
Tabii isterdim ben. Bak burada ayrıldık.
Çok bir şey değiştireceğini zannetmiyorum ama.
Şaşırtıcı.
Ha?
Şaşırtıcı dedim. Özür dilerim. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok, anlamadım o yüzden.
Ha, tamam, okey. Kendi doğum günün için favori mekanında rezervasyon yaptırmışsın ama arkadaşın son dakika başka bir yere gitmeyi önerdi. Tepkin ne olur? Olur, yeni şeyler deneyelim. Diğerleri de böyle düşünüyorsa ben uyarım. Benim doğum günüm benim kararım demiş.
Diğerleri de böyle düşünüyorsa ben uyarım.
Neresi olsa olur.
Nerede, aynen. Nerede olmuşuz değil ki önemli olan.
İlk şık benim galiba.
Tamam, ilk şık sizin. Sizin için de diğerleri ne de uygunsa olur diyorsunuz, öyle mi?
Aynen.
Peki. Tamam. Diyelim ki uzun zamandır mesleki anlamda birisine saygı duyuyorsun ve onunla sonunda görüşme ayarladın. Aksi şeytan ki geç kaldın ve çeşitli sebeplerden ona haber veremiyorsun. Bu durumda ne yaparsın?
Hmm. Şarjım bitti benim ya.
Oraya daha hızlı nasıl varacağımı düşünürüm. Görüşmeyi iptal ettirmeye çalışırım. Kendimi hazır hissedemem. Ben ona geç kaldığımı unuttururum demiş ve göz kırpan bir
Çilink çilink.
Wink wink.
işaret koymuş, evet.
Ya haber vermenin yolunu bulurum.
Kimse benden önemli değil.
Evet, geçiyorum diğer soruya.
Öyle bir şık var mıydı?
Yok ama ben geçtim. Siz ısrarcısınız madem.
<laughs> Tamam.
Testin sonunda çünkü diyecek ki 9. soruyu cevaplayın diyecek. Yeniden oraya geri geleceğiz.
Tamam.
Aylardır arkadaşlarınla gitmek için bir tatil planlıyorsun. Harika bir tatil olacak. Tatile çıkmadan önce ne yapacağını merak ediyoruz. Eksik gedik var mı diye 2 defa kontrol ederim. Yatar uyurum. Kesin bir aksilik çıkacak ve gitmeyeceğiz diye düşünürüm.
Aa, yatar uyurum.
Yatar uyurum.
Ki enerjim şey olmasın diye. Çok beklemişim madem o tatili.
Evet, bakıyoruz hemen testimizin sonucuna. Testi tamamlamak için 9 numaralı soruyu cevaplayın. Dönüyoruz 9 numaralı soruya. Diyelim ki uzun zamandır mesleki anlamda birisine saygı duyuyorsun ve onunla
Şıkları say, soruyu hatırlıyorum.
oraya nasıl daha hızlı varacağımı düşünürüm. Görüşmeyi iptal ettirmeye çalışırım, kendimi hazır hissedemedim. Ben ona geç kaldığımı unuttururum.
İlk şık.
Ben ona geç kaldığımı unuttururum.
Ve oradaki göz kırpan suratın anlamı ne sizce? Yani hani ben ona geç kaldığımı unuturum ve göz kırpan surat.
Yani tabii işte ne bileyim yani hani Bülent Ortaçgil'le görüşmeye gidiyorsam başka bir şık seçerdim ama benim kafamda hep hadise madise gibi böyle bir şey var.
Ha, tamam.
Bir de şey. Böyle
Wink wink. <laughs> Benden de bir göz kırpış.
Evet, verdiğiniz iki farklı cevap sonucu değiştirmedi. Üzgünüm ama ikinize de aynı şey çıktı.
<laughs> Mükemmel. Kısa kesmiş olacağız.
Hı. Romeo ve Herkül çıktı Bayce.
Nasıl yani?
İkisinin karışımı çıktı. Kısa kestik işte böyle, yani birisi aşk için, aşk insanı, öbürü de evet aynen öyle.
Güç.
Aşk ve gücü bir arada taşıyan bir beyniniz varmış.
Çok doğru. Çok doğru bir test.
Güçlü ve macera perest bir karaktermişsin.
Çok en önem verdiğim iki şey.
Hı.
Güçlü ve macera perest. Aşk perest diyelim daha çok.
Öyleymişsiniz. Olur öyle diyelim. Test macera perest demiş ama aşk perest diyelim. O da olur.
Neymiş
Niye? Ne fark eder?
Hayır, Romeo'ya macera perest diyemezsin çünkü.
özelliklerimiz?
Diyemezsin, evet doğru söylüyorsun. Ben işte eşeklik benimki, özür diliyorum.
Herkül macera perest.
Bazen böyle şakalaşıyoruz, sarıyoruz ya bazen Erkan'a.
Herkül macera perest. Evet.
Bazen, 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 bazen.
<laughs> Gerçekten gider mi yapıyor yoksa o da kendi çapında katılıyor mu şey?
Estağfurullah, gider yok tabii ki, gider yok. Olabilir mi gider?
Abiye gider yapılmaz.
Sadece zeka seviyenize erişemiyorum ben, yükselemiyorum o kadar.
Hii.
Bir testte kendime yapmam gerekiyor.
Haklı ama. Doğruyu söylüyor.
Doğruyu söylüyorum, evet.
Capital Radio.